Merhaba arkadaşlar, ben Ninja Bediray. Bugün sizlerle birlikte Lego Marvel Black Widow ve Kaptan Amerika'nın motorlarını inceleyeceğim. Evet. Ama normalde ben bu videoyu lanetiyle çekecektim. Ama sonra fikrimi değiştirdim. Bir de burası yırtıldı. Onu boş geçin. Boş verin yani, boş geçin yani. Neyse, şimdi figürlere geçelim. İlk başta böyle videomdan başlayalım. Böyle güzel detayları var. Hadi. Böyle güzel detayları var. Bu benim ilk Marvel setim. Heh. Saç parçası mükemmel. Yani güzel. Bunu serimde kullanabilirim. Yüzü böyle gülümseyeni var. Bir de sinirli olanı. Detaylara bakalım. Bayağı güzel bir detayları var. Neyse. Şimdi Kaptan Amerika'ya geçelim. Hadi netle, netle. Netlesene. Heh, tamam. Evet, Kaptan Amerika figürüne geçelim. Saç parçasını ilk başta inceleyelim. Çıkartmayacağım bu sefer ya. 2 saat uğraşamam. Ya da böyle çevir çevir. Heh. Bu saç parçası MTS Motion'un introsunda kolun saçıydı. Tek farkı siyah haliydi. Hani belki bu saçı başka bir, belki bu saçı kol figürüm olduğu zaman bunu takabilirim. Neden olmasın yani. Heh, her neyse. Üstüne geçelim. Yüzü de birazcık. Bir de bana mı öyle geliyor ya? Şu bu telefonun yüzüne benziyor. Ve kaska da geliyor Kaptan Amerika'nın. Tabii ki de olmazsa olmaz yani. Ve üstte şöyle diğer yüzü. Bunu maske haliyle kullanabilirim. Maske haliyle. Neyse, çok boş yaptım. Şimdi sete geçelim. Ama ilk Kaptan Amerika'nın seti. Evet. Ha, bir de Kaptan Amerika'nın kalkanı çıkıyor. Evet, motorumuz böyle. Storm Shooter'ları var. Bunlar atıyor işte. Siz bilirsiniz. Bunu anlamadım. Bunu sanırım motorla ateşi alıyor ya. Onun gibi bir şey. Bunu yanlış taktım. Sırt sırt yandalar. O detay güzel olmuş. Çanta gibi göstermişler.
Ben bu cam parçalarını alıp stop motion'da kullanabilirim. Ama ilk başta defolarımı silmem gerek. Yani çok fazla var çünkü. Hemen diğerine geçelim. Ha, Black Widow'un silahı geliyor. Ben böyle yaptım. Şunlar da geliyor. Motor güzel. Bu da öyle. Şimdi kutu ve kataloğa geçelim. Katalog bildiğimiz gibi bu yırtılmıştı. Black Widow'unkisi güzel gene geldi. Şimdi kutuya geçelim. Kutuda böyle güzel. Şimdi videoyu bitirelim. Ha, bir de 500 TL aldım. 420. Umarım bu set tanıtımı.